Sana da öyle tembih ediyorum. Allah elinden mergup musun, mahbub musun, metruk musun, şundan bil. Sevaptan zevk alıyorsan makbul insansın. Günahtan zevk alıyorsan istiğfar Allah'a dön. Allah'a zikretmekten zevk alıyor musun? Namaz kılmaktan, oruç tutmaktan, Kur'an okumaktan, Allah'a konuşmaktan, Allah'a dinlemekten zevkleniyor musun böyle şeylerden? Ha, bil ki işin iyi. İbadet ve taattan, iyilikten, gözyaşı silmekten zevk mi alıyorsun, ağlatmaktan mı zevk alıyorsun? Soruyorum sana. İbadetlerin ehem mühiminden bir tane daha soruyorum sana. Ağlatmaktan mı zevk alıyorsun, güldürmekten mi halkı? Halkı ağlatıyorsan yandın. Felaket. Büyük felaket. Halkın gözyaşını siliyorsan büyük saadet senin için. Ondan zevkleniyorsan yani. Halkın gözyaşını silip ondan zevkleniyorsan büyük saadet. İyilik yapan kişi. İyilikten zevk alıyor. Büyük adamsın. Allah elinde makbul adamsın. Hazreti Muhammed'in sancağı altındasın. Korkma. Muttakiler Allah'ın elinde en kerim olan kişilerdir. Ama halka eziyet ve cefa ve zulmediyorsan eğer o vakit kork. Ondan zevk alıyorsan. İnsanlara öyle yapan zatlarla berabersin, öyle kimselerle berabersin. Nemrutlarla, firavunlarla berabersin. Helak oldun. 3-5 günlük dünya için. Bu fani mülküsü. Hiçbir kıymeti yok. Yakın bir zamanda zenginle fakir, rütbeliyle rütbesiz bir oluyor. Çok yakın bir zamanda. Zaten 70 sene yaşasan 35 senesi uykuyla geçer. 17 senesi çocukluk. 17 sene kalır, onda askerliği, hastalığı, ölümü, kalımı hiçbir şey kalmaz elde. Bir sene dahi gülemezsin. En büyük makama çıksan orada dahi rahat edemezsin. Hakka bende oldun mu? Hakka kul oldun mu? İki cihana sultan olacaksın. En büyük korkun şu olsun, Allah bana kulum demezse. Bundan kork. Resul-i Ekrem sana ümmetim demezse bundan kork. Son istasyonda soracaklar sana, pasaportunun numarasına bakacaklar, iman pasaportuna. Kabirde yani. Dünyanın son istasyonu kabristandır. Ahiretin ilk istasyonu kabristandır. Yani orada soracaklar evvela. Resul-i Ekrem'in, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem imzası varsa bu benim ümmetim diye iş kolaylaştı. Eğer tanımıyorum derse kork. O vakit yandın. O vakit mahvoldun.